Şöyle ortaya doğru. Ya oğlum ben mal mıyım? Malım. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Craftrise'da Skywars oynayacağız. Yine bakalım. Abi bakalım bugün <laughs> nasıl bir video çıkacak lan. Hep hemen şuradan lootlarımızı alalım. Abi alışamadım ya daha oyuna. Arkadaşlar alışamadım daha çok bu oyuna. Zaten şöyle şunu atacağım. Selamun aleyküm. Kusura bakma kardeşim. Diğer iki de aşağı düştü arkadaşlar. O yüzden yol yumurtası atacağım. Burada ne kadar dandik bir yol çıktı. Hemencik bak şu ağı kullanırız. Kullanırız abi. Ama tavuğu ne yapacağım? Adam alsın chestleri. Bunu ben aldım. Bak gelsin. Lan nasıl durmadı? Uçuyor bak bak. <laughs> Arkadaşlar adamı tilt ettik. Güzel oldu. Hadi. Lav yüzünden öleceğim şimdi ha. Arkadaşlar love challenge yapıyorum bildiğin ya. Gel bakalım. Bunu yiyelim. Abi zırhı giyelim. Tamam bitti. Haha. Yandı arkadaşlar. Lan gel buraya. Aynen. Gel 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 gel. Ne oldu? Olta mı kullanacaksın? Kaçacağım abi. Hayır kafam takıldı. Ya ah be. Yakındı. Kafam takıldı oraya ya. G G. Hemencik yeni bir maça daha girelim arkadaşlar. Çok seri. Evet arkadaşlar ikinci maçımızdayız. İnşallah bu maç da güzel olur. Geçen maç ucundan kaçtı. Ee, bakalım bu maç nasıl olacak. Bu arada harbiden hile dolu ya. Dolu dolu. Bazı partları atmıyorum arkadaşlar. Belki bunu da atmayabilirim. Hani hile varsa falan onları atmıyorum mesela. Hile olduğu zaman zaten kazanamıyoruz genellikle. Hile olduğu için. Yapacak bir şey yok. Ortaya doğru gidelim abi. Bir gidelim abi. Ortaya doğru gidelim. <laughs> Allah'ım ya. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Az önce hile geldi ve başka bir maça daha girdim. O, o, o partı atmam sizlere. Çünkü hile yani. Niye atayım ki? Adama vurulmuyor yani. O kadar değişik bir şey. Hemencik şuradan yine lootlarımızı alalım klasik. Bir tane elmas kask çıktı. İyi bari. Allah bereket versin de bloğumuz mu yok? Çok yavaşım. Alışamadım çünkü çok. Ee, saat de geç oluyor. Hayır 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 hayır.
Selamun aleyküm. Hadi Allah'a emanet. Sen beni mi atıyordun aşağı? Seni yaramaz falan. <laughs> Şerefsiz ya, beni atıyordu. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Bunun yer yok. Ok, ya siktir et. Şöyle hemen bas bas bas. Bas. Şöyle koşalım ortaya doğru. Selamun aleyküm deyip yakacağız arkadaşlar. Aha yaktık. Yaktık arkadaşlar ama lavımı tekrar alacağım. Öyle fokus atacağım. Zaten yandığı için her türlü ondan hızlı gidiyorum. Ve bir daha yakacağım. Amacım o. Say G T. Nasıl yakamadım ya? Oğlum lav nereye gitti? Ha yandı. Ya lavı kapamış. Neyse öldü arkadaşlar. Say G T'cik. Reis öldü. Oğlum adam beni kovalıyor ya. Şu koparsın yani. Yanmıyorum oğlum ben, yanmıyorum. Botu varmış, giyelim. Aa o da düştü. Kaldı. dört kişi kaldı. Neredesin kanka? kırk beş blok uzaklıkta. Hemen gidelim onu da keselim. Canavarız lan. Gel lan buraya. Buradaymış. Aha gördüm. Yeni geliyor ortaya reis. Yaktık arkadaşlar. Ve öldü. Kral. Bırakma. O da daha yeni geliyor arkadaşlar ortaya. Başka bir şey var mı? Yok. <laughs> Adam uçtu lan Süpermen. Arkadaşlar nasıl atlayamadın oğlum şuraya ya. Neyse hemencik yeni bir maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar yeni bir maç daha girdim. Umarım bu maçı da bir güzel bir winleriz. Bakalım. elli beş olmuş puanımız. Hiçbir şey yok. Chest'te tecrübe X. Oğlum ne oluyor? Olta çıktı bari. Allah bereket versin. Şöyle ortaya doğru. Ya oğlum ben mal mıyım? Malım. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Tekrardan beşinci maç olması lazım. Hemencik şu havada alır mıyım bunu? Hop. Allah belanı vermesin. Bir de o kadar şey yaptık ya. Bir yol yumurtası lan. Allah rızası için bir yol yumurtası. Yumurtam. Aha aşağı <laughs> düştü. Oğlum bu ne, herkes aşağı düşüyor ya. Kapışamıyoruz hiç. Ee, buradan hiçbir şey çıkmadı gibi bir şey. Çok şanssız bir başlangıç. Hemencik abi ortaya doğru gideceğim tekrardan. Selamünaleyküm deyip M V I P Bora'yı keseceğim. M V I P Bora'yı kestikten sonra onu yavaşlattım suyla. Kaçacağım abi.
Kaç kaç kaç. Adama kaçabilir miyim? Kaçamam galiba arkadaşlar. Gelme lan gelme. Aha, kapattım galiba onu. Kaçtım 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 kaçtım. Oh be. Kaçtık arkadaşlar. Bu Gapple'ı yiyelim. İnşallah lavım vardır. Yok ama chestplate'im, botum falan var. Oğlum giysene şu botu ha. Atlayacağım abi duruma göre. Çaldım mı kili? Ah çalamadım. Çaldım. <laughs> Çalmayı oynuyorum bir de. Kill lazım lan bana. Gel buraya. E yanmıyorum. Evet let's go. Kazandık. Ne güzel kase attım ama. Üstte assassin gibi bir de bir de M L G yapıyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar hemencik bir maç daha girelim. Evet arkadaşlar çok seri bir maç daha girdim hemen hızlı. Kazandıktan sonra burada dört kill kazanmışız. Oğlum niye kasıyorsun oyun? Evet. Demir pantolonu niye aldım ben? Tamam diğer chest'i açmayacağım bile. Uçacağım çünkü. Buradan bir Ender Pearl çıksın dalacaktım. Fakat çıkmadı Ender Pearl. Hız iksirini basacağım arkadaşlar. Gapple'ı alacağım. Selamun aleyküm. Allah oğlum chest'e takıldım. Hız iksiri be. Reis. Çok O P ya. Çok O P ya. Bakın. Hile gibiyim. Baksanıza abi ya. Neyse hemencecik çok hızlı ortaya geldiğimi düşünüyorum ben. Aynen öyle. Çok hızlı gelmişiz. Bir hız iksiri daha yeriz. Yer yer bitiririz. Yer yer bitiririz. M L G yaptı, helal olsun. Helal olsun. Ender Pearl atacağım ama şey attım ya, koparsın. Can iksiri gitti ya. Ben onu kullanırdım. Oha. Yedim. Lan nasıl ya? Nasıl oğlum? Nasıl? Aa baga bak. Ya olta makrosu mu basıyorsun? Ne yapıyorsun? Helal. Ah. Abi bu zırhsızmış da. Keser beni arkadaşlar bu. Ölmem. Kaçtım. Lan. Oğlum takılmayayım artık bir yere. <laughs> Kaçtım kaçtım kaçtım. Kaçtım. Tamam. Hayır. Tamam. Düşmeyeceğim lan. Düşmeyeceğim lan. Sen ama yanarak öleceksin lan. Hadi yat aşağı. <laughs> Adam beni öldürmek için canını kaybetti ya. Kardeşim. At şunu giy. At şunu giy. Evet biri geliyor arkadan. Ne oluyor? Kalmış ve benim canım az arkadaşlar.
Aa dur lan, şunu bırak. Şunu da alabilir miyim? Galiba benim... Aa, varmış kaskım da. Koruma bir. Her zaman daha iyidir. Arkadaşlar şurada bir ne bileyim gapple maple yok mu ya hiç? Benim canım yok çünkü. Gördüm reisi. Atar mıyım? Atar mıyım? Hadi lan. Hadi. Hadi yallah. <laughs> İşte bu. Nasıl lan? Heh. Korktum yani. Aha gördüm. bir v bir. Kimle kaldık? Nova. X Nova değişik bir arkadaşımız. Arkadaşımız. Oha benim otuz iki okum mu var? Gel lan buraya. <laughs> otuz iki hatta otuz bir. otuz bir okum var arkadaşlar. Vurdum. Hadi Allah'a emanet kardeşim. G G. Let's go. Bu maçı da kazandık. Çok iyi gittik lan bugün. Arkadaşlar son bir maç atacağım. Onda ne olursam olayım atarım. Sonuncu olsam bile atarım. Güzel video oldu. Hemencik son maça. Evet arkadaşlar son maç olarak da Super Mario map'ine geldik. Bakalım Super Mario map'inde neler yapacağız. Bir tane V I P'miz var maçta. Hadi oğlum atlayalım. Selamun aleyküm. Bir tane yol yumurtamız. Çok iyi. Ortaya hızlı gideriz. Bir tane bundan. Çok iyi. Bir tane şey. O onu alırım. Onu alırım. Onu alırım. Selamun aleyküm. Ender Pearl'üm var. Aferin. Selamun aleyküm. Allah korktum. Tamam, chestler önemli. Sen değilsin. Chestleri alalım abi. Çok seri. O kill'i alsam da bir şey olmaz. Tamam arkadaşlar zırhlandık. Hız iksirini bastık. İki tane de skeleton mu var? At ama. <laughs> At. Tamam. Gel lan buraya. Burada Gapple ikiyi alalım. Hemen fightlıyoruz. on iki kişi hala hayatta, inanılmaz bir istikrar. Gel lan buraya. Abi öl ama ya artık. Aynen geldim bak şu an. Ben bunu boş vereceğim çünkü sıkıntı. Oğlum bir dur ya. Selamun aleyküm Mahmut. Ya hayır ya. Hayır ya. Kaçabilirdim. Mahmut bizi yok etti arkadaşlar. Mahmut ya. <laughs> Ulan Mahmut. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Sonunda bir kazanaydık iyiydi.
Fast lane, with the booyah, that's a flex. Not human, I ain't from another planet. I'ma teleport, might vanish. I'ma wake up, do damage. Join number seven, C's bored though. Working all night, need more though. I remember nights I was poor though. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up.